Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Ramazan ayı başlı başına bir bereket ayı, rahmet ayı, mağfiret ayı. Mağfiret günlerini eda ediyoruz. İlk on günü rahmet günleriydi. Şimdi mağfiret günlerini yaşıyoruz. Cenab-ı Hak mağfiretine ulaşanlardan eylesin cümlemizi inşallah. Rabbimiz ya eyyetühen nefsül mutmainneh, ey nefsini kötülüklerden arındırmış kişi, İrci'i ila rabbiki, Rabbine dön, radiyeten mardiyye, sen Rabbinden razı, Rabbin de senden razı. Fedhuli fi ibadi, razı olduğum kullarım arasına gir, vedhuli cenneti, ve cennetime gir. Böyle buyuruyor Rabbimiz. Nasıl onun rızasına ulaşacağız? İşte bu mübarek günlerde, Ramazan günlerinde ibadetlerimizi huşu içerisinde yaparak, oruçlarımızı huşu içerisinde tutarak, teravih namazımızı ve diğer namazlarımızı, beş vakit namazımızı huşu içerisinde kılarak, zekatlarımızı vererek, fitrelerimizi, sadakalarımızı, hayır hasenatımızı yaparak, hatimlerimizi okuyarak, Kur'an okuyarak, işte Rabbimizin mağfiretine böyle ulaşacağız. O Kur'an'da bize böyle bir yol gösteriyor. Onun için Ramazan ayı on bir ayın sultanı ya, bu Ramazan ayında kazandıklarımızı diğer on bir ayda da inşallah yerine getirmemiz lazım. Rabbimizin yolundan ayrılmayalım. Ömür ne zaman tükeneceğini bilmiyoruz ömrümüzün. Şu nefesimizin ne zaman biteni, biteceğini bilmiyoruz. Nefes alıp verebilirken kulluğumuzu iyi yapalım. Bu sene Ramazan ayında Ramazan ve iyilik konusunu işliyoruz her zaman, her vesileyle. Ailemize, çoluğumuza, çocuğumuza, eşimize, dostumuza, akrabalarımıza her zaman iyilik yapmalarını tavsiye edelim. Allah'ın emirlerini onlara tebliğ edelim. Bu Peygamber Efendimizin bizlere bir nasihatidir. İslam'ı tebliğ etmek, Teraktu fîküm emrayne, öyle buyuruyor Peygamber Efendimiz hadisi şerifinde. Size iki şeyi bıraktım diyor, iki şeyi emanet bıraktım. Len tadillu ma temessektum bihime. Bu iki şeye sarıldığınız sürece yolunuzu şaşırmazsınız, sapıtmazsınız. Kitaballahi ve sünnete nebiyyi. Birisi Allah'ın kitabı, diğeri de Resulünün sünneti buyuruyor. Allah'ın kitabını bilmeyenler öğrensin, okusun. Öğrenenler okusun ve anlamaya çalışsın. Ve netice itibariyle hayat kitabı, hayat rehberi olan Kur'an-ı Kerim'e göre yaşamaya çalışalım. O bizim hayat rehberimizdir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnet-i seniyyesine uygun yaşayalım. Sırat-ı müstakimden ayrılmayalım. Cenab-ı Hak Ramazan ayımızı en güzel bir şekilde değerlendirmeyi, çoluğumuzla, çocuğumuzla, eşimizle, dostumuzla, komşularımızla en güzel bir şekilde yaşamayı nasip eylesin. Ramazan ayımız mübarek olsun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.